Genel yapılandırma ayarlarından sunucu ayarlarına bakacağız. Temp klasörü yolu yazılabilir geçici klasörü seçmemize yarar. Gizli sayfa sıkıştırma ise e, korunmuş çıktı sıkıştırmaya yarar. Hata raporu, buradakilerden hata raporunun düzenini seçebiliriz ayarlardan. Mecburi S L S e, seçili alanlarda erişimde e, S S L kullanmayı zorlayabiliriz insanları. Bölge ayarları, sunucu bölge, sunucu saat bölgesi. Buradan kendi saat ayarlarımızı bulunduğumuz şehre ve ülkeye göre seçebiliriz. F T P ayarları, F T P sunucusunun erişimine izin vermiş, izin verilip verilmediğini gösteren alandır. F T P kullanımına eğer evet dersek F T P kullanımına ulaşabiliriz. Kullan-, F T P sunucu ayarları ve bağlantı ayarları. Kullanıcı adını, parolasını ve F T P kökünü kendimiz belirleyebiliyoruz. Veri tabanı ayarları. Veri tabanı türü kurulum sırasında belirlediğimiz veri tabanı türüdür. Kul-, soru, e, veri tabanı sunucusu, kullanıcı adı, ismi ve ön eki yine kullanır, e, kurarken belirlediğimiz isimlerdir ve veri tabanı ayarları zoraki kalmadıkça değiştirilmemesi tavsiye edilir. Posta ayarları, postacı kendi seçtiğimiz ayarlara göre ayarlama yapabiliriz. P H P mail, Send mail ve S M T P mail. E, tercih edilen P H P mail'dir. Gönderen e-posta, bu bizim, e, sitemizde admin olarak gönderdiğimiz maillerin e-postası. Bu da admin olarak gönderdiğimiz ismin adı. Send mail yolu, send mail sunucu yolumuzu buradan ayarlayabiliyoruz. E, S M T P doğrulaması, eğer S M T P doğrulaması gerekiyorsa evet seçeneğini tıklıyoruz. Gerekmiyorsa hayır tıklıyoruz. S M T P güvenliğini buradan kendimiz ayarlama yapabiliyoruz. Bağlantı noktası yirmi beş değiştirilmemesi tavsiye ediliyor. Kullanıcı adı, parolası ve sunucuyu yine kendimiz ayarlı, kendimiz ayarlı.